En iyi yedi kedi. Bir tahmin edilemez. Kedi, şunu şöyle, evet, biraz daha. Hesaplamalarıma göre. Biraz daha ileri ittirsem. Evet, böyle az daha. Haha, tutamazsın ki. İki sevgi isteyen. Kedi, hadi sev beni sev. Hadi bozuldun mu sen sevsene. İşte böyle. Üç zeytinli poğaça. Gömen kedi. Ha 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 ha. Zeytinli poğaça söylemiştin ama ben hepsini yedim. Dört hileci. Kedi, hadi oyna artık. Onu mu oynadın sen? Bakayım, sen onu yanlış oynadın sanki. Onu biraz şuraya, belki de biraz şuraya çeksek. Hah, şimdi oldu. Beş pipet yiyen. Kedi, bu insanlar bunu nasıl yiyor yahu? Anam ısırılmıyor da yok anam. Altı kaptan. Kedi, bir kaptan gemi batsa bile gemisini asla terk etmez. Ya ne oluyor? Aa! Yedi hırsız kedi. Bu artık benim, görüşürüz. Kolay gelsin.
Milo, please come back. I don't have extra in here.
Bonus. Pofuduk kedi. Haha, geçerim bak. Ben şişman değilim. Sadece tüylerim kabarık.